Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Nuri arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte M T A oynuyoruz. Ee, belki biliyorsunuzdur M T A'yı G T A'nın neredeyse alt sürümleri. Evet, gelir gelmez ölmekten başladık. Evet arkadaşlar. Ben oynuyordum. Ee, mesela biz, bilgisayarınız arkadaşlar e, G T A kaldırmıyorsa bunu yükleyebilirsiniz. Ben bunu daha çok seviyorum G T A'dan. Neredeyse evet cidden. Şimdi arkadaşlar tipimi bir değiştireyim. Önceden bir mafyadık. Arkadaşlar şöyle bir şey duyuracağım. Ee, biliyorum bayağıdır NURİNİZZZ kanalına video atmıyordum. Çünkü hiç atasım yoktu. Nuri Hidayet kanalını da kapattım. Dün yenisi, yine açtım Nuri Hidayet diye, onun da aşağı linkini korum. Arkadaşlar şimdi bizim bir e, M F diye bir sunucumuz var. Mafya sunucusu. Katılmak isteyenler bana burada yorumlara yazsın. Ayarlarız. Evet arkadaşlar ayarlarız. Şimdi arkadaşlar altıma bir tane araba ya da motor çekeceğim. Ben araba çekmeyi düşünüyorum. Evet. B M W M sekiz benim her zaman kullandığım bir araba bu oyunda. Arkadaşlar biliyorum yani çok video atmıyordum. Siz de yani çok abone atmıyorsunuz. O yüzden arkadaşlar artık video atacağım. Buna da iki günde bir haberiniz olsun arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Ee, aa, kapımı kilitleyeyim. Evet arkadaşlar. Şimdi gidelim. Ben <laughs> kestirmeyi kullanıyorum. Anladınız. Dişimi girdim aga. Arkadaşlar kuzenimle çekecektim ama kuzenim bu aralar müsait değil. Şimdi tek başıma çekiyorum ha. Sattım beni kuzen. Şaka şaka çocuğun işi var. Annemin ismi lan. Çocuğun işi var büyük. Ya ben motor çekeceğim. Evet arkadaşlar şimdi motor çekiyorum. Arkadan sesler geliyor, söz özür dilerim. Çünkü anam gibi konuşuyor.
Titrettin beni, titrettin. Şu Gio'ya bir ders vererek mi? Öldürürsek. Öldürmeye çalışacağım şu Gio'yu. Ben öldürürüm. Hayırdır lan sen? Gio. Ben seni Bikko yapacağım. Haberin olsun. Nerede lan bu? Nerede? Arkandayım lan. Evet, uzaydan bir saldırıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uzaydan bir saldırı yedik. Bizler çekelim. Haritadan Gio'nun yanına ışınlanalım. Neredesin lan? Nerede? Neredesin Gio? Evet. Hadi lan. Hallederim. Tamam. Anan kaç. Hazırlansız. Yapalım. Neredesin lan? Nerede? Oho, öldürdüm. <laughs> Bruh, babam medak. Şimdi benim yanıma ışınlanacak. Ben jetpack'ten yukarıya çıkayım. Bana ışınlanırsa aşağı düşer direkt. Ve ölür. Ben ışınlanma bir engeli açayım. Etrafıma da ışınlanırsa öldürürüz. Maşallah maşallah sana. Şimdi arkadaşlar bakın size bir şey yapacağım. Ama gerçek hayatta yani yapmayın ya. Yapmayın. Şimdi T hmm, hmm, Nare götür. Oha geldi. Evet, ben elmalı içiyorum. Hayat çok zor be. Oh. Hayat çok zor be. Şöyle arkadan da bir ses açayım. Spotify'ım var benim. Spotify. Masaüstü sesini fulle. Spotify'a gir. Dert şarkıları. Yok mu lan şöyle bir şarkı? Dert. Dert yazsam derya çıktı. Bra. Dur. Vallahi bilmiyorum bu şarkıyı.
Hiç. Dur YouTube'a dert şarkılar yazayım daha iyi. Ha bu şarkıyı da sevdim. Ne lan bu? Daddy daddy ben de bunu arıyorum bro. Sıraya ekledim de ben buna nereden bakacağım? Sıraya ekledim. Oğlum ben bayağı da Spotify kullanmıyorum. Spotify'ı ne yani çok bilmiyorum. Ama kullanıyorum. Kitaplığımı ekleyeyim. Evet. Kitaplığımı ekledim. Dert şarkıları. Neymiş bak bu.
Yordun be banka.
Ben konuşmuyorum. Söyle.
Bu nasıl bir derttir, dermanı yoktur. Bedenimde değil ruhumda sızım. Görünmez bir yara, acısı çoktur. Bedenimde değil ruhumda.
Tamam, bokunu çıkartmayalım bro. Şunu sıfır altı böyle getireyim. Tamam.
Geçtik de biz biraz daha gidelim. Birden bastım ben gaza. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Oy oy. Sakin olsana, hop küt parti yapsana. Oo. Sessiz olsana, hop tık parti yapsana. Oo. Sessiz olsana, hop tık parti yapsana. Dur arkadaşlar, ben videoyu sonlandıracağım ama nerede sonlandıracağım, hemen gidelim. Uy. Bak yine hareket yaptım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bye bye. Artı beş like'ınızı alırım.